Reşit, Ne? Niye bir haber vermediler bulmak? Daha yeni girdiler içeri. Merak etme sabırlı ol. Reşit, Ha? Oğluma <laughs> bir şey olursa. <laughs> Aslan gibidir sen oğlum. Kolay kolay teslim olmaz. Merak etme. Eğer olursa, ha bak. Oraya yazıyorum. önce benim kız. Sonra da o Kemal denen gebertmezsem, bana da el şey Elleri kırılır inşallah. Kırılır da yanlarına gelir. göz kızına bunu yapar mı be? Boyunları devresin. Çıkarın. Gel, yaklaş. Ah be evladım be, ne yaptın sen? Bu kız sana kaçtığı zaman seni uyarmadı mı? Kanunla başını belaya sokma demedim mi? De. Ben böyle olsun istemezdim komiserim. Yetişmeseydim öldürecekti o deyyuslar kızı. Sonra da Hamza silahını çekince... ...olanlar oldu işte. Yatıp kalkıp dua et Hamza yaşasın. Yoksa bu işin sonu kötü olur. Hem de çok kötü. Bu saat oldu gelmedi bu oğlan. Başına bir şey gelmesin. Belki arkadaşları bırakmamışlardır. Öyle ya. Bırakmamışlardır. Çok eh, şeytan. İnsanın aklına kötü kötü şeyler getiriyor. Getirir de ze. İnşallah bir şey olmamıştır. İnşallah. Bir de bakarız ki çıkmış geliyor. Gördün mü bak? İyi insan lafının üstüne demişler. Muhsin Kemal'ime bir şey mi oldu? Kemal iyi teyze. Ama... ...karakolda şu anda. Karakolda mı? Neden? Ne yaptı Kemal'im? Güldünün abini. Hamza'yı vurdu. Oh! Getirdiler, getirdiler. Kemal'i getirdiler. Kemal'i yakalamışlar. Yakalamışlar Kemal'i. Bak oğlum, hakimin karşısına geçince kurşun sıyırdı geçti. İki gün hastanede yatıp çıktım falan gibi laflar verme. Ya ne diyeceğim? Yalan söyleyeceksin. Kurşun böbreklerinden birini parçaladı. Hakim bey diyeceksin. Mahsucuktan ağlayıp, sızlayacaksın ki hakim iyice inansın. Anladın mı? evet. anladım. Ee, hadi, yürü yürü. Sessizlik! Susun! Buyurun Savcı Bey. Teşekkür ederim Sayın Hakim. Bu dava, sanık Kemal Şahin'in işlediği... ...haneye silahla tecavüz ve silahla adam yaralama suçlarından dolayı açılmıştır. İlk olarak davacılardan Elci Cemşir Öğütçü'nün dinlenmesi için. Vallahi Sayın Hakim'im, benim kızım çok namuslu bir ayrı kızdır. E, tamamen kendi isteği ve rızasıyla Büyük Çiftçi Muzaffer Bey'in... E, ...yeğenine avrat olmak istedi. Biz de e, peki dedik. Ama daha sonra bu aha, Kemal çıktı. Dedi ki eğer kızı verirseniz sizi öldürürüm diye tehdit etti üstüne. Yalan, Hı. yalan söylüyor Hakim Bey. Ben kimseyi tehdit falan etmedim. Tamam, otur yerine. Efendim, tanıdığım Kemal son derece iyi huylu karıncayı bile incitmeyen bir insan. Kemal, Güllü'yü ve ailesini tehdit etmek şöyle dursun. Tam tersi, abisi Hamza tarafından birkaç kez tehdit edilmiştir. Haşa, Yo, yok öyle bir şey hakim bey. Otur, seni de dinleyeceğiz. Kapı kırıldı, sonra abu bu Kemal eve dalıp silahını çekti. Sonra beni gözünü kırpmadan vurdu hakim bey. Kurşun böbreklerimden birini delip geçmiş tek böbrekle yaşıyorum. Doktor bana ki... Şimdi bu Kemal olanın böyle bir halt yiyeceği belliydi hakim bey. Neden diyorsanız... Çünkü kendisi hep her vakit tabancayla gezerdi. Yalan, yalan söylüyor hakim bey. Benim hayatım boyunca hiç tabancam falan olmadı. Ee, o tabanca Hamza'nındır. Bir daha konuşanın sözünü kesersen seni içeri tıkarım. Otur yerine. Şimdi hakimim, bu tabancasını beline takıp sık sık benim dükkanıma gelirdi. Cemşire, yani Güllü'nün babasına benim tarafından haber göndertmek istiyordu. Yani haber dediysem aslında tehdit. Yok efendim, Güllü kızı kimseye yar etmezmiş. Yok efendim, biz kıza zulüm ediyormuşuz. Yok efendim, Güllü kız birine yar olursa bizi öldürürmüş. Falan filan. Biz tabi ciddiye almadık, güldük. Ee, gençtir, kanı kaynıyor, ondan böyle konuşuyor dedik. Ama meğerse bu Kemal içten içe plan kuruyormuş. O gece, o gece eve e, tabancayla dalıp Hamza'yı vurduğunda... ...bizim canımızı komşular kurtardı Hakim Bey. Yalan! Yalan söylüyor Hakim Bey amca! Bunların hepsi yalan söylüyor. Sessizlik. Kimsin sen kızım? Adım Güllü Ahim amca. Benim de söyleyeceklerim var. Beni de dinleyin. Savcı Bey, bu kızcağızı neden mahkemeye çağırmadınız? Sayın Hakim, Güllü Hanım doktor raporuyla çok hasta olduğunu ve duruşmaya gelemeyeceğini bildirmişti. Ben bir şey bildirmedim Hakim Bey amca. Babam olacak alçak namussuz benim yerime yemiş o altı. Gel kızım, anlat ne anlatacaksan mahkemeye. Kemal suçsuzdur, biz birbirimizi seviyoruz ve evlenmek istiyoruz. Ama bunlar, şu Nahşur Reşit'le baba nereye otandım şu adam... ...beni zorla başkasıyla evlendirmeye kalktı. Öyle ağlayacaksan olmaz. Babam, Ermen Reşit... ...bir de şu abim olacak Hamza, beni zal olur Ramazan'dan evlendirmeye ikna etmek için dövdüler. Olmaz dedim. Ben o soytarı olana varmam. Sonra beni direğe bağlayıp dövmeye başladılar. Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.